Rakamları birbirinden farklı 3 basamaklı ABC doğal sayısının rakamları küçükten büyüğe doğru sıralandığında ardışık 3 sayı elde ediliyorsa ABC sıralı sayı denir. 132 gibi. 3 basamaklı doğal sayıyla birer sıralı sayıdır demiş. B iki tarafta da var. Burada 7, 8, 9 olabilir. A7B sayısı. Ama böyle olursa B 8 olursa 3BC sayısında 8'i verdiğiniz zaman hiçbiri ardışık olamaz. En fazla ardışık olduğu için aradaki fark 2 olacak. En büyükle en küçük arasındaki fark 2. B'nin en fazla olabileceği sayı 5. C'ye de 4 kaldı. B 5 ise A'da 6 olur. 6, 5, C'ye de 4 kaldı. Toplamda 15 geldi. Sayı basamakları 2022 TYT sorusu bu kadardı. 2020 AYT 3 basamaklı ABA doğal sayısı 2 basamaklı A1 doğal sayısı ile bölümünden elde edilen bölüm şudur filan demiş. Yazalım hemen. ABA doğal sayısını A1'e bölmüşüm. Bölüm 13, kalan da 19 etmiş. Bu ikisinin çarpımı artı bu. Bu ikisinin çarpımını buna ekleyince bunu elde edeceğiz. ABA sayısı eşittir 13 çarpı A1 artı 19. Şimdi geldik gençler basamak şeklinde yazmaya. Yüzler basamağı birler basamağından 101A artı 10B eşittir. Şurası 10A artı 1. 13'te çarparsam 130A artı 13 artı 19. En sade hali A'ları bir tarafa, sabit sayıları bir tarafa attığımız zaman 10B eksi 29A, 130A'yı buraya attım, 101A'dan çıktı. 32'ye eşit. Şimdi 10B dediğimiz ifade burada 32 artı 29A'ya eşit olacak ve 10B 10'un katı olduğu için burada 10'un katı olacak. A'ya 1 versek olmaz. A'ya 2 verirsek 58 artı 32'den 90 yapar. B'ye de 9 kalır. A2 B 9 geldi. Toplamı da 11 geldi dedik. Bu soruyu da geçtik. TYT 2020 sorusu. 1CA, 1BA ve 1AB uzunluklarını vermiş. Aralarındaki farkları vermiş. Şimdi 1BA ile 1AB arasındaki fark demiş. Bunu şöyle yazabiliriz. 100 artı 10B artı A. Bunu da 100 artı 10A artı B basamak şeklinde yazarsak. Bu ikisi arasındaki fark 36'ymış. Fark aldığımızda yüzler gider. 9B eksi 9A eşittir 36 gelir. 9B artı eksi 9A 36 ise B eksi A 4 geldi. Şimdi geldik diğerine. Şurada 100 artı 10C artı A geldi. 100CA'dan 100BA'yı çıkardığımız zaman yüzler A'lar gider. 10 parantezinde C eksi B'de 40 gelmiş. C eksi B'de 4 geldi. Bunlar birer doğal sayı ise Sıfırdan farklı ise A en az 1 olacak. A 1 olursa B 5 olur. B 5 olursa C'ye de buraya 5 yazdığımızda C'ye de 9 kalır. 9, 5, 1'den 15 geldi. Başka bir şey de olamaz zaten. Bölme sayı basamakları ile ilgili 3 soru 2020 AYT, 2020 TYT ve 2022 TYT'de çıkmış. Yani bu yılda birer tane çıkabilir TYT ve AYT olmak üzere. Gördüğünüz gibi bu da basit bir konu. Evet, çözüm buraya kadardı soru çözümü. Görüşürüz çocuklar. Allah'a emanet olun.